Geç. Burası BASKİ Genel Müdürlüğü. Görüyorsunuz. Her birinin çocukları burada 5'er milyar lira maaş alıyorlar. Bunlar da BASKİ'nin kiralık araçları. Bunların her biriyle de BASKİ'nin müdürleri hafta sonları Bursa'ya gidiyorlar. İşte BASKİ, yani suyumuz neden zamlı diye düşünmeyin. İşte BASKİ saltanatı Balıkesir'de devam ediyor. Anlaşmalı iş memur olarak alınanlar da BASKİ'den 5'er milyar lira maaş alıyor. Yani BASKİ'nin müdürlerinin çocukları sözleşmeli personel olması nedeniyle 5'er milyar lira maaş alıyor. Bunlar da BASKİ'nin, bakın bunlar resmi araç, yani kiralık araçlar. Bu kiralık araçların paralarını da keriz Balıkesir halkı veriyor. Burası da BASKİ Genel Müdürlüğü.